İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde tahlif töreni adı verilen cemiyete üye alım törenleri ya da bir başka deyişle yemin törenleri nasıl olurdu? Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki bu konu hakkındaki bilgiler birçok İttihatçının hatıratında mevcut. Enver Paşa gibi, Kazım Karabekir gibi, Celal Bayar gibi önemli İttihatçılar bu konuda hatıratlarında bizlere malumat veriyor. Tabii şunu ifade etmek gerekiyor. Öncelikle cemiyetin adını bir doğru koymak elzem bu noktada. 1908 devriminden önce ya da literatürde geçtiği şekliyle İkinci Meşrutiyet'in ilanından önce İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin adı İttihat ve Terakki değil, Terakki ve İttihat. Hatta bundan da önce bu Paris'teki Terakki ve İttihat'la Selanik'teki Osmanlı Hürriyet Cemiyeti birleşmeden önce Terakki ve İttihat diye bir oluşum da aslında yoktu. Yani iki cemiyet birleşmeden önce Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti adı altında birleşmeden önce iki tane ayrı cemiyet vardı. Biri yurt dışında, yani biri Selanik'te, biri Paris'te. Yani şunu demek istiyorum netice olarak, bu üye alımlar Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ne ya da bu Jön Türklerin kurmuş olduğu Paris'teki oluşumla Osmanlı Hürriyet'in birleştikten sonraki adıyla Terakki ve İttihad'a yapılıyordu. Bu cemiyete üye olmak isteyen kişi öncelikle rehbere ihtiyaç duyuyor. Yani sizi tavsiye edecek bir kişi olmadan, size kefil olacak bir kişi olmadan, size önerecek bir kişi olmadan, bir rehberiniz olmadan cemiyete giremiyorsunuz. Birinci aşama, birinci kural bir kefilinizin, bir referansınızın olması. Daha sonra cemiyete üye olacak kişinin gözleri sıkıca bağlanıyor ve bir at arabasına bindiriliyor. Ve artık yolculuk başlıyor. Tahlif töreninin yapılacağı eve doğru. Bu ev herhangi bir İttihatçının evi olabilir. Ya da bir kişiden, işte eşraftan birinden kiralanmış, o gece için kiralanmış bir ev olabilir aynı şekilde. Bu cemiyete yeni girecek kişinin gözleri bağlı bir şekilde at arabasıyla bilmediği yollardan ya da bildiği yollardan defalarca dolaştırılarak anlamasın nereye gittiğini diye tahlif töreninin gerçekleşeceği eve gidiliyor. Öncelikle bu gözü bağlı İttihatçı adayını, cemiyete üye olacak kişiyi ayrı bir odaya alıyorlar ve son kez ona soruyorlar. Cemiyete girmek istiyor musun? Evet dediği an artık tahlif töreninin yapılacağı odaya alınıyor kendisi ve hala gözleri bağlı. Bu odada bir tahlif kurulu var. Tahlif kurulu 3 kişiden oluşuyor. Bu 3 kişinin suratları siyah bir peçeyle kapalı, siyah kumaştan yapılma bir bez, bir peçe, gözleri sadece açık ve üstlerinde de kırmızı kumaştan yapılma bir elbise var.
Giyimleri bu şekilde. Bir masa var. Bu masanın üzerinde de bir adet Kur'an-ı Kerim, bir revolver, yani tabanca bazen revolver olmuyor, başka da olabiliyor şartlara ve duruma bağlı şekilde. Bir de kama adı verdiğimiz işte hançer var. Günümüz jargonuyla söyleyecek olursak. Ve masanın karşı tarafına, tahlif kurulunun karşı tarafına oturtuluyor üye olacak kişi. Gözleri hala bağlı. Bir yemin metni var. Tahlif kurulundan bir kişi yemin metnini başlıyor ve karşılıklı olarak cemiyete üye olacak kişiyle beraber bunu okuyorlar. Yemin metninin içeriğinde işte İttihat Terakki Cemiyeti'nin amaçlarına, daha doğrusu o dönemki adıyla Terakki ve İttihat'ın ya da Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin o günkü amaçlarına hizmet edeceğini, cemiyetin sırlarını asla ifşa etmeyeceğini, cemiyetin üyeleri hakkındaki bilgileri devlet görevlileriyle paylaşmayacağını, Kanun-i Esasi'nin ilanını ve Meclis-i Mebusan'ın yeniden açılmasına hizmet edeceğini, cemiyet ne görev verirse versin bu görevleri eksiksiz bir şekilde sorumluluk alarak yerine getireceğini, namusu ve şerefi üstüne, dini üstüne yemin ederek sağ elini Kur'an-ı Kerim'e, sol elini de oradaki tabancaya, revolvere ve kamaya yani hançere koyarak cemiyete üye olacak kişi yemin ediyor ve artık o bir ittihatçı haline geliyor. Bu yemin eden kişiler genellikle Makedonya'daki 3. Ordu subayları. Çünkü İttihat Terakki'nin itici gücü, dinamosu 3. Ordu'daki subaylar. Eğer 3. Ordu'daki subaylar olmasaydı, yani İttihat Terakki Osmanlı ordusunu bir şekilde arkasına alamasaydı, Sultan II. Abdülhamit karşısında başarıya ulaşması gerçekten çok zordu. Dolayısıyla bu kişiler bu törenle cemiyete bir şekilde giriyorlar. Tören bittiğinde bu kişinin yine yeni taze İttihatçının işte gözü bağlanıyor ve tekrardan bilmediği yollardan dolaştırılarak at arabasıyla herhangi bir noktaya bırakılıyor. Tören bu şekilde aslında tamamlanmış oluyor. Şimdi burada bazı sorular gelebilir. Hani çok mistik ve sinematografik ögeler olduğu için acaba bu kişiler ne bileyim işte tapınak şövalyesi mi ya da işte İttihatçılar mason mu? Birçok soru akıllara burada geliyor olabilir. Tabii ki İttihatçılar bildiğimiz manada hani o dönemde böyle büyük Bizans hayali kuran, büyük bir Yunan devleti hayali kuran masonluktan farklı bir masonluk içerisindeydiler. Yani direkt olarak biz İttihatçılara mason diyemiyoruz. Ama ne diyebiliyoruz? O dönemde işte mason localarını Sultan II. Abdülhamit'in istihbarat ağının çok da erişemediği mason localarını kullanıyorlar. Evet, bu doğru. Jön Türklerden de mesela Ahmet Rıza Bey evet masonlarla ilişkiler kurmuş. Onları hatta reddetmiş. İttihatçılardan örneğin Talat Paşa dönemindeki adıyla işte posta ve telgraf memuru Talat Bey mason localarına evet üye olmuş. Bu doğru. Fakat bilindiği manada böyle dediğim gibi masonlarla ortak hareket ettikleri anlamına bu gelmiyor bakıldığında.
Dolayısıyla İttihatçılar eşittir masondur burada diyemiyoruz. Ama mason localarını kullanmışlar tabii ki kendi amaçları doğrultusunda. Bu tabii başka bir videonun konusu ama buradaki mistik ve sinematografik o ögeler, işte kırmızı kumaş parçaları, siyah peçeler, bu film sahnesinden fırlayan ortam tabii ki İttihatçıların o mason localarında belki gördüğü sahnelerden bir tanesi olabilir. Yani esinlendikleri anlardan bir tanesi olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere.